Arkadaşlar Evan 1'de devam ediyoruz. Az önce ödüm koptu. Abi bakın Oğlum hiçbir şey hatırlamadım lan. Biraz ara verdim çünkü. 2 saat ara ver. Aynen kesin 2 saat ara verdim. Yani <laughs> arkanızda duran kişiyi biliyor musunuz? Arkamda duran kişi... Oğlum kim var lan burada? Yastık mı koydun? Oğlum bak. Arkadaşlar burada siyah bir canavar çıktı. Oğlum bak bir anda gelirse zaten herkes korkar. Bir anda geliyor. Hayır. Sakinleş. Tamam. Dinlemek için biraz zaman ver. Lan beni mi duydun? Evet. Nokta nokta nokta. Şimdi yalnız mısın? Evet. Seninle ilgili küçük bir sırrı bildiğime inanıyor musun? Hayır. Türkiye'den. Evet. Olamaz. Türkiye'den olabildi. Oh my god. Bunların hepsi senin için yeterli mi? Evet. Öyleyse 1001 mi? Araştırmayı şimdi bitirmek ister misin? Hayır. Hayır. Buraya kadar geldin. Ve şimdi bırakmamı mı istiyorsun? Bırakmak mı istiyorsun? Emin olmak için bir kez daha soruyorum. Araştırmayı gerçekten şimdi bitirmek istiyor musun? Hayır. İyi seçim. Pekala. Of. Arkadaşımla ilgili bunu çünkü arkadaşımla zahmet. Cesur bir misin? Lan. O bir an bir şey oldu sandım. Kendi kendine opera. Hayır değilsin. Nereden bir... Kaliye değilsin. Şimdi araştırma şimdi bitecek. Biz hayır çıkmayacağım seni gidi manyak. Çıkmayacağım ben. Hani ne oldu? Ha? Çıkmayacağım. He ne oldu? Ben yatıyorum.
Evet, yaptım. Mükemmel bir son. Mis mis. Ama bu arada error 11 nerede? Ya senin gibi şeyin ben. Bakalım çıkınca mı? Oğlum sen kırarım ha seni. Devam et lan. Devam. Burada küp nerede? Tamam. Allah. Annem bir an kıskanç. Oh, oğlum oyundan öyle bir etkilen. Dur, çıkınca ne olacak? You are not qualified. Evet. Banlandık. Banlandık. Tamam. Kötü kötü son yaptık. Şimdi iyi son yapacağız. Araştırmaya başlıyoruz. 51 saniye kaldı. Aman. Araştırma başlayacak. Peki. Şimdi. Güzel bir gün geçiriyoruz. Etrafa baktınız mı? Bak buradan canavar çıkarsa ben çıkıyorum. Etrafa baktım mı? Hayır. Evet. Çevrede aşırı mısın? Hayır.